Sayın Başkan, sevgili arkadaşlar, her şeyden önce bugün on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü. Bugün de hakları ellerinden alınan, insan hakları ihlal edilen mağdurlarla dünyanın her yerinde dayanışma içinde olduğumuzu belirtmek isterim. Tıpkı bunun gibi İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin girişinin üçüncü paragrafında bütün insanlığa tanınmış olan zulme karşı isyan hakkını dünyanın dört bir tarafında beş kıtada kullanarak kendi kurtuluşları ve özgürlükleri için mücadele eden halkların da yanında olduğumuzun bilinmesini isterim. Sevgili arkadaşlar, bugün Dünya İnsan Hakları Günü'ne girerken ne yazık ki Türkiye'deki tablo, her ne kadar hükümetimiz bu anayasa oylamasından ve seçimlerden sonra Türkiye'nin demokrasi alanının genişlediğini söylemeye devam etse de işkence yasağı ihlallerinin sürdüğü, işkence yasağını ihlal edenlerin cezasızlığının sürdüğü, özel yetkili mahkemelerinin adil yargılanma hakkını sürekli olarak ve sistematik olarak ihlal ettiği, keyfi ve uzun tutuklamalarla düşünenlerin, mücadele edenlerin, siyaset yapanların haklarının baltalandığı bir yıl oldu. Bu yıl içerisinde cezaevlerinde toplam üç yüz seksen dört ceza ve infaz kurumunda yüz yirmi dört bin yetmiş dört tutuklu ve hükümlü var. Bu rakam tek başına hiçbir anlam ifade etmeyebilir eğer bir kıyaslama yapmazsak. iki bin birde Türkiye'de elli beş bin iki yüz dokuz tutuklu ve hükümlü vardı. on yılda Türkiye'nin nüfusu sadece yüzde dört nokta iki artarken cezaevi nüfusu yüzde iki yüz elli arttı. Yani e, Adalet Bakanlığı çalıştıkça suçlu üreten bir bakanlık halindedir. Adalet Bakanlığı'nın bütçesinin artışı kadardır Türkiye'deki tutuklu ve hükümlü sayısındaki artış. iki bin birdeki Adalet Bakanlığı bütçesine nazaran iki bin on ikide teklif edilen bütçe iki buçuk kat artış göstermektedir. Demek ki Adalet Bakanlığı bütçesini reddetmek gerekmektedir ki tutuklu ve hükümlü sayısındaki artış dursun. Bir ülkede hem demokratik haklar ve özgürlükler gelişmeye devam edecek, hem de tutuklu ve hükümlü sayısı on yılda iki buçuk kat artacak. Nüfus artışına oranla tamamen orantısız bir artışla karşılaşacağız. Bu ülkede demokrasi ve özgürlüklerin geliştiğini söylemek sadece eğer kanan birisi bulunursa kandırma olacaktır. Bu tutuklu ve hükümlülerden altı bin sekiz yüz ellisi terör tutuklu ve hükümlüsü olarak tasnif edilmiştir. Bunlardan sadece üç bin beş yüz elli sekizi K C K davası gerekçe gösterilerek tutuklanmıştır. E, on beşi belediye başkanı olan dört yüz kırk iki seçilmiş İl Genel Meclisi üyesi, e, belediye meclisi üyesi, muhtarlar ve diğer seçilmişlerle birlikte bu üç bin beş yüz elli iki kişinin yanında gazeteci ve yazar tutukluların sayısı yetmiş, beş yüzü aşkın öğrenci de hapistedir. on bir Eylül iki bin birden bu yana tüm dünyada Associated Press Ajansı'nın yaptığı araştırmaya göre, ki bunu e, yetkili hükümetlerle görüşerek, yazışarak elde etmiştir. Tüm dünyada otuz beş bin yüz on yedi kişi terörden suçlanmıştır ve hüküm giymiştir. Bunların on iki bin seksen dokuzu Türkiye'dedir. Türkiye'de iki bin beşte iki yüz yetmiş üç, iki bin dokuzda altı bin üç yüz kırk beş, iki bin on birde ise altı bin sekiz yüz elli kişi terörden tutuklu ve hükümlüdür. Şimdi gözümüzün önüne getirelim. Bu Adalet Bakanlığı'nın çalışmaları sonucu yargıçların durmaksızın e, insanları siyasi kanaatlerinden ötürü tutukladığı, cezaevlerinin kapasitesinin de buna yetmediği bir bakanlığın bütçesinin iki buçuk kat artırılmasının Türkiye'nin gelişmesi bakımından nasıl bir önemi olduğunu hepinizin sorgulamasını istiyorum. Adalet Bakanlığı ya da Türkiye adaleti esasen e, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu eliyle bu fiilleri işlemektedir. Hakimler ve Savcılar e, Yüksek Kurulu aslında bu kurul üyelerinin, bu kurul seçimlerine katılanların açıkça itiraf ettikleri gibi Adalet Bakanlığı bürokrasisinin gösterdiği listeyle oluşmuştur. Öz- özellikle özel yetkili mahkemelere yapılan tayinler, kritik denilen davalara yapılan tayinler doğrudan doğruya hükümetin kontrolündedir. Aslında bu tutuklamaların hükümetin doğrudan karışmasıyla, işe karışmasıyla yapıldığına Başbakan hiçbir şüpheye yer bırakmayacak şekilde açık beyanlarıyla katkıda bulunmaktadır. Şöyle demiştir Kurban Bayramı'nda, son K C K operasyonlarının durmasını kimse bizden beklemesin. Yani demek ki K C K operasyonlarına doğrudan doğruya Başbakan nezaret etmektedir. Biz derken hükümetini kastetmektedir. Yani tutuklama gibi, operasyon gibi doğrudan doğruya savcılıkların yetkisinde olan bir yetkiyi Başbakan kullandığını, kullandıklarını ve kullanmaya devam edeceklerini açıkça söylemektedir. Ve aynı Başbakan şunu demektedir. Yaptığımız Bunları eleştirenlere yaptığınız açıklamalar teröre destektir. Devletin içinde paralel bir devlet anlayışına müsaade edemeyiz. Bana sorarsanız sevgili arkadaşlar, evet, Türkiye'nin iki bin yedi dört Mayıs'ından beri bir paralel devleti vardır. Bu paralel devlet doğrudan doğruya Adalet ve Kalkınma Partisi ile askeri vesayetin temsilcileri arasında kurulmuştur. Yaşar Büyükanıt'la Tayyip Erdoğan arasında Dolmabahçe'de kurulan anlaşma, mutabakat, pakt ile Türkiye'de bir paralel devlet kurulmuştur. Eski devletin bütün anahtarlarını Tayyip Erdoğan'a Yaşar Büyükanıt devretmiştir. O günden beri Türkiye'de bir paralel devlet inşa edilmektedir. Türkiye'de geçmişte askeri vesayetten yakınırken, askerin bütün yapı üzerindeki hakimiyetinden yakınılırken, şimdi polis, yargıç, hükümet arasında kurulan, askerin bunun tamamlayıcı bir parçası olduğu bütünüyle meclis dışı bir yeni yönetim kurulmuştur. Bakınız şu meclise. Hükümet bu meclise açıldığı günden beri gelmemektedir. Başbakan bir tek gün bu meclise ayak basmamıştır. Meclis ile hükümet, meclis ile yürütme arasında hiçbir ilişki kalmamıştır. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin il başkanları, cemaat örgütleri, iş çevreleri, bunlar arasında kurulan ittifaklarla bu devlet yürütülmektedir. Bu devletin meclisten kaçırıldığı yepyeni paralel bir devlet ile yönetilmekteyiz. Bunun aksini ispat edemezsiniz. Aksini ispat edecek olan bize şu tutuklamalarla ilgili başbakanın beyanlarının yalan olduğunu söylemelidir. Ne zamandan beri yargı işleri başbakanlar tarafından yürütülmektedir? Ne zamandan beri insanlar başbakan emirleriyle tutuklanmaktadır? Ne zamandan beri öğrenciler, gençler, kadınlar başbakanı protesto ettikleri için onun emirleriyle sürülmektedir? Buyurun. Evet, hakimleri ve savcıları hükümetiniz tayin ettiği nispette siz de suça ortaksınız, yargıçlar da suça ortak. Hepiniz aynı kaptasınız. Hepiniz aynı kaptasınız. Biz oradayız.
Sayın Kürkçü lütfen.
Bugün Türkiye'de özellikle özel yetkili ağır ceza mahkemeleri yargının tesis edildiği yer, adaletin tesis edildiği yerler olmaktan çıkartılmıştır. Bu mahkemeler şimdiye kadar düzenledikleri iddianameler ve verdikleri kararlarla Türkiye'de eğer vardıysa bir gün adalet, bu adaletin yüz karası olmuşlardır. Daha dün Hopa davası, Hopa'daki olayları protesto ettikleri için olmayacak iddialarla hapse tıkılmış, aylarca hapis yatırılmış olan gençler Artık tutunacak dal bulunmadığı için bir anda serbest bırakıldılar. Bundan birkaç ay önce İstanbul'da devrimci karargah operasyonu denilerek Hanefi Avcı'yı hapse atmak üzere düzenlenmiş tezgahın yanı sıra hapse konulmuş e, sosyalistler yapılacak başka iş bulunamadığı için serbest bırakıldılar. Bu örnekler sürüyor. Bugün Türkiye'de aslında yargının alanı mahkemeler olmaktan çıkmıştır. Yargı medyada başlamakta ve medyada bitmektedir. Savunmada sokakta yapılmaktadır. Şimdi bu yeni düzen, eğer hükümet bu ısrarını sürdürecek olursa sokaktaki mücadeleyle, halkın mücadelesiyle layık olduğu yere gömülecektir. Evet, layık olduğunuz yere gömeceğiz arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar, üç seçimdir yükselerek geliyoruz, geleceğiz. Sizin yüzde on barajlarınızı yıkarak geldik, gelmeye devam edeceğiz. Adalet değil mi? Yüzde on barajıyla adalet kuruyorsunuz. Bravo.
Lütfen.
Bravo. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu Adalet Bakanlığı bütçesinin e, desteklenmesi demek, kanun hükmünde kararnamelerle yönetilen bir e, ülkede Savcılar ve Hakimler Yüksek e, Kurulu'nun hükümet tarafından tayin edilmiş üyeleriyle, bunlar tarafından tayin edilmiş özel yetkili ağır ceza mahkemeleri reis ve savcılarıyla bir adaletsizlik okyanusu içerisine sokulmamız demektir. Buna karşı partimiz mücadele edecektir. Buna karşı insanlar mücadele edecektir. Hiç kimse, hiçbir yerde kanunsuz bir suç ve ceza olmaz ilkesi çiğnenerek hapse atılamayacaktır. Atılmaması gerekir. Eğer adalet olacaksa bütün bunların gerçekleştiğini görmemiz gerekir. Sevgili arkadaşlar, gerçekte ne kadar reform yaparsanız yapın, ne kadar düzenleme yaparsanız yapın, suç ve ceza yalnız ve ancak özel mülkiyetin olmadığı yerde ortadan kalkar. İnsanlar başkalarının mülküne, başkalarının çalışmasına, başkalarının alın terine el koymaya yasal olarak haklı oldukları sürece, buna haklı görüldükleri sürece asla ve asla ne adalet ne gerçekten suç ve cezanın ortadan kalkması söz konusu olabilir. Bugün Türkiye'de cezaevlerine yatanlara bakınız. Bunların yüzde doksan dokuz nokta dokuzunun yoksul insanlar olduğunu göreceksiniz. Bu yoksul insanlar ya hakları için ayağa kalktıkları ya da hakları için ayağa kalkmasını bilmedikleri için bugün cezaevlerindedirler. Ve onları cezaevinde tutmak için gene yoksullar istihdam edilmektedir. Adalet piramidinin en altında binlerce cezaevi görevlisi son derece düşük ücretlerle dört C faslından e, istihdam ile Açlık ve yoksullukla yoksulları hapsetmek için mecbur kılınmaktadırlar. Bu ceza düzeni, bu adalet düzeni bir reformla düzelemez. Ama ada, e, adaletin, yargının, yasallığın evrensel kurallarının da Türkiye için geçerli olabileceği bir dönem gelecektir. Bu dönem Adalet ve Kalkınma Partisi dönemi olmayacaktır. Bu dönemin ufkunda daha çok adalet yoktur. Bu dönemin ufkunda daha çok adaletsizlik, daha çok baskı vardır. Çünkü bütün dünyayı saran büyük kriz, kapitalizmin büyük krizi eninde sonunda Türkiye'nin kapısını çalacaktır. Bu krizin kapıyı çalacağını bütün iktisatçılar, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktisatçıları da söylemektedir. Bu kriz Türkiye'nin kapısını çaldığında devletin ve hükümetin çalışanların direnişlerini, baş kaldırılarını, itirazlarını bastırmak için daha çok hapishaneye, daha çok polise, daha çok güvenlik görevlisine ihtiyacı olacaktır. Ama dünyanın her tarafında gördüğünüz gibi, dünyanın her tarafında göreceğimiz gibi hiçbir baskı, hiçbir zor yoksulluğun çaresi değildir. Yoksulluğun çaresi gelirin adil bölüşümü, gelirin adaletli bölüşümü, yoksulların kayırılması, yoksulları kayıran iktisat politikaları, kadınları ve çocukları kayıran iktisat politikalarıyla mümkün olabilir. O nedenle bu politikaların olmadığı yerde istediğiniz adalet reformunu yapın. Sadece ve sadece daha çok suç, daha çok ceza, daha çok e, özel yetkili mahkeme, daha çok bastırma mekanizması kurarsınız. O nedenle ben heyetinizin, meclisimizin bu Adalet Bakanlığı bütçesini reddetmesini, bu adalet anlayışını reddetmesini, hükümetin, başbakanın doğrudan doğruya elinin girdiği bütün bu özel yetkili davalar, mahkemeler, yargılamalar sürecinin son bulması için meclisimizin harekete geçmesini sizlerden talep ediyorum. Adalet ve Kalkınma Partili arkadaşlar, size de söylüyorum, yerinizden çok bağırıyorsunuz ama adalet size de lazım olabilir, olacaktır. Çok oldu, bunu biliyorsunuz. Sizin partiniz kapatılmaya kalkışıldığı zaman yanınızda bizleri gördünüz, başkalarını değil. Yanınızda şimdi el sıkıştıklarınızı görmediniz. Yanınızda onları görmediniz. Ama biz karşı biz adaleti karşılıksız savunuyoruz. Kendine Müslüman değiliz sizin gibi. Biz biz kendine Müslüman değiliz. Biz bütün yoksulların hakkı için, bütün ezilenlerin hakkı için mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu ezilenler olsanız adalet size de lazım olacak.
Teşekkür.